Onlar kızarsın diye sote koyacağım.
Evet, Çamalan köyümüzde
Aha,
pekmezimiz ninelerimizden, dedelerimizden, atalarımızdan gördüğümüz şekilde yapılmaktadır. Ahmet arkadaşımız hızlı bir şekilde savuruyor Çamalan köyümüzün
Köyün reklamını yap köyün. Oğlum Ankara Nallıhan de.
geleneksel pekmez yapımı. Gördüğünüz gibi bacadan dumanımız çıkıyor. Böyle çıkmazsa bu pekmez olmuyor. Çıralı odun olmadıkça olmaz.
Ha kirinin temiz söyle.
Evet.
Ha, kazan çekmedi.
Evet, Ahmet arkadaşım hızlı bir şekilde yapıyor. Evet, imece usulü.
Şive ormanlarından getirmiş şuraları.
Evet.
Nuri, Yapıyorsunuz.
Çive Dağı'ndan getirmiş çıraları.
De çek bari.
Bak, bütün komşularla birleştik. Birbirimize yardım ediyoruz. Büyüklerimiz burada oturuyor.
Ya ya. Ayşe çek bari.
Evet. Evet.
Aha.
Başta muhtarımız burada.
Yeriz yeriz.
Dön dön.
Bak burada, evet.
Adamın can çekti getireydi biraz gelince.
Evet.
Köpük yemek isteyen gelsin de.
Evet, köpük yemek isteyen gelsin. Eskiler bilir.
Reklamın işine canlı çekindireceksin canlı
Evet. Bir taraftan da mangalımız burada yanıyor.
Ya hep dersiniz.
Mangalımız yanıyor. Enver abim sağ olsun bize mangal yapacak. Kazandan çıkan burada tekrar soğumaya işlemi yapılıyor pekmezimiz. Ayşe teyzem savuruyor maşallah.
Ya ya.
Evet, köpük esas pekmez bu şekilde bu hal alıyor.
Köpük burada. Hı hı.
Ayşe teyze olmazsa
Doğal pekmez.
Köpük burada bak.
Yemek isteyenler buyursun gelsin.
Köpük kuyu var idik yine de para geleydik de gelmedi başka gelmez kuyu.
Evet. Evet, burası tarlamız. Şöyle köyümüzde uzaktan görelim.
Kız olmayandan can iste.
Evet.
Hey.
Ah, eline koluna sağlık Ahmet arkadaşım.